Hayır hayır.
Ya ben aşağıdayım, ben işimi yapıyorum abi. Ben işimi yapıyorum.
Ya arasana sen şu amirini ya.
Lütfen devam et, yoksa polisi arayacağım şimdi.
Ama adam duruyor önünde.
Sen de ne duruyorsun da? Ya ben işim yok aşağıda, ben yoluma gideceğim.
Ya arayın kim arayacaksanız ya.
İşimiz var, gücümüz var ya. Senin artistliğinle mi uğraşacağız be adam ya?
Arayın polisi ya. Bu ne ya? Adam arayın ya. Adam
Ya resmi çekti.
Çekecek mi ya?
Resmi çekti.
Abi ben işim var.
Açma.
Ben gideceğim, benim işim var.
Ya polis arasanıza.
Şimdi ben de alacağım ha.
Adam şeyine güveniyor.
Açma kapıyı ya.
Açmadım lan.
Açmıyorum baba.
Ben gideceğim, işim var.
Açma ya.
Bak sen abi. Çocuk. Abi. Bak çocuk var.
Ya. Tamam sen Lütfen.
Çocuk var çocuk. Arayın ya.
Baba bak kadar git ya.
Çocuk var.
Ya polis aramadınız mı?
Tamam bak.
Abi.
Abi benim işim var, ben sefere gideceğim ya.
Ya müsaade etmeyin.
Ben açmam, ben gideceğim.
Bak bak. Ay ay ay.
Aa. Ya polis aradınız mı? Daha yeni.
Abi benim işim var.
İşe güce gideceğiz. Çıkar mısın şuradan? İşe gideceğim ben. İşe gideceğim, işe. Bakar mısın? İşe gideceğim ben ya. Seni mi bekleyeceğim? Allah Allah. Çık şuradan.
Tamam tamam.
Ben işim...
Ya polis arayın ya. Ya niye polis aramadınız sabahtan beri? Ay. Ya yapmayın Allah aşkına ya. Ya vermiyor mu polis?
Abla, ablacığım muhtar durağında e, bir şahıs benim ben belediye otobüs şoförüyüm. Camımı vurdu kırdı.
Tehdit ediyor.
Şu anda peşimde, beni tehdit ediyor. Acilen bir ekip göndermenizi rica ediyorum.
Ya arabayı sür de sür arabayı. Bak şu giden adam yaptı, bak şu giden adam.
Giden adam yaptı.
Şu giden adam yaptı.
Beyaz olan yaptı.
Bak gidiyor, çocuklar gidiyor. O adam yaptı.
O adam, o o o yaptı.
O vurdu kırdı arabayı.
Tehdit etti.
Bak bak hala daha yapıyor ya.
Bak hala söylüyorum ha.
Hala daha tehdit ediyor ya.
Anamı...
Ben açmam, ben gideceğim.
Bak bak. Ay ay ay.
Aa. Ya polis aradınız mı?
Arıyorum.
Daha yeni
Abi benim işim var. İşe güce gideceğim. Çıkar mısın şuradan? İşe gideceğim ben. İşe gideceğim, işe. Bakar mısın? İşe gideceğim ben ya. Seni mi bekleyeceğim? Allah Allah. Çık şuradan.
Tamam tamam.
Ben işim...
Tam duraktan e, yolcumu indirdim, bindirdim. Çıkacakken içeriden yolcunun biri yolcu var dedi. Ben de tam çıkış yaptığım için yolcuya dedim şu an yolcu al alamam. Trafiğe çıkay- çıkıyorum diyerekten. Bir sefer e, içerideki vatandaş e, sağına baksana diye bağırdı. Ben de tam çıkış yapıyordum e, trafiğe. Can güvenliğim için trafikte duramayacağımı söyledim. E, seyir halimde devam ettim. Tam devam ederken bana tekrar yine bağırdı. Sağa çek lan dur diye bağırdı. İkinci kez tekrar yine bağırdı aynı şekilde. Ben bir sefer ışıklara gelince mecbur durduk. Kırmızı ışık yandı. Üstüme doğru geldi. Vatandaşlardan, yolculardan dediler e, ayıp ne yapıyorsun sen? Ayıp yaptığın senin dediler. Geri oturdu. Işıktan hareket ettim. Bir sefer yine bağırdı. Sağa çek dur lan diyorum dedi. Hastane durağı, hiçbir dur hastane durağında yolcu indirdim bindirdim. Orada inmedi. İnmediği için e, devam ettim. Muhtar durağında yine yolcu indirdim bindirdim. Muhtar durağında kendisi indi. Ben de yolcu olma sağıma baktım aynaya. Yolcu olmadığından dolayı kapılarımı kapattım. Tam hareket edecektim. Ön kapıya üç sefer vurdu. Kapıyı aç dedi. Ben de açamam diye söyledim. Dedim. Yine vuruyor kapıyı. Can güvenliğimden korktuğum için kapıları açmadım. Bir sefer arabanın önüne geçti. Arabanın <laughs> ön cama vurdu. Silgileri açtı, çarpıyor. Beni iki üç dakika orada tuttu. Ee, arabanın soluna dolandı. E, cama vurdu. Vurdu. Dedi aç camı. Ben dedim açamam. iki üç sefer tekrarladım. En sonunda e, cama ne varsa gücüyle vurdu. Cam buz gibi <laughs> cam kırıldı. Ve karşıya geçti. Oradan ağrı beni tehdit ediyor. Diyor e, seninle görüşeceğiz. İşte olay bu. Bu şekil oldu.